Bursa'nın Gemlik ilçesindeki ünlü Gemsas sahilini denizden gelen suntalar kapladı. Bir gemiden atıldığı iddia edilen tonlarca suntayı gören vatandaşlar şaşkına döndü.
Çıkmaya başlamış. Bunlar nasıl?
Bursa'nın Gemlik ilçesinde meydana gelen çevre felaketi görenleri şaşkına çevirdi.
Şu anda <laughs> insanlarımız yüzecek yer kalmadı artık.
Gemsas sahilinde tonlarca sunta kıyıya vurdu.
Biz korktuk, herkes şey hücumla geldi buraya. Ne oluyor ne oluyor diye.
Denizden gelen suntalar iki kilometrelik sahil şeridini kapladı.
Denizin üzerinden e, suntalar görmeye başladı. E, bu taraf balyaları görüyorsunuz. Balyalar. E, diğer taraf komple e, şu anda e, Gemsa sahili suntalara boğuldu.
Karton sandık biz önce onları. Ondan sonra biz de şaşırdık. Herkes toplandı. Buralar böyle çok kötü oldu. Battı buralar böyle.
Suntaların bir gemiden atıldığı iddia edilirken denize giremeyen Gemlikliler suda yüzen suntaların üzerinde yürüdü.